Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, renkli lastiklerden bileklik hazırlayacağız. Bakın işte. Bakın. <coughs> Bakın çok güzel değil mi? Ee, yani gördüğünüz size gösterdiklerim bunlar var ya. Yani bunlar şimdi gördüğünüz e, çok kalın olan e, lastiklerden hazırlan, hazır hazır olmuş, hazırlanmış. Ancak bu ise e, nazik yok. Ee, nasıl söylesem, evet, buldum buldum. E, az kalın olan e, lastiklerden hazırlanmış. Bakın örgüsü. Ancak bu örgülere bakın. Yani biz şimdi bunu yapacağız. Az kalın olan lastiklerden hazırlanmış bilezik yapacağız şimdi. Hmm, başladık. Önce ben yani e, sade sade bir e, bilezik yapmayacağım. Rengarenk yapacağım. Yani çok güzel olsun. Aletiyle de yapabilirsiniz. Ancak aletiyle de yapabilirsiniz. Ancak diğer videolarda özel olarak aletiyle yapabilirsiniz. Önce e, e, kırmızı bir lastik alıyoruz ve çapraz bir şekilde parmaklara geçiriyoruz. Bakın işte böyle, ben size göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın. Ondan sonra turuncu bir turuncu bir turuncu bir lastik alıyoruz. İşte takıyoruz. Ondan sonra mavi bir lastik alıp işte takıyoruz. Bakın. Sonra en alttaki en alttaki kırmızı renkli renkte olan lastikleri üste çıkarttık. Bakın. Gördüğünüz gibi. Yani böyle daha böyle çıkarttık. Ondan sonra kahve bir renk alıyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. İşte bakın. Sonra turuncu renkleri üste çıkartıyoruz. <clears throat> Yani hangi renk isteseniz, yani iki renk, üç renk. Ama ben ama ben rengarenk yapacağım. Sonra e, kara bir Kara kara bir lastik alıyoruz. İşte böyle. Ve mavi lastiği kara ve kahverenginin üstüne çekiyoruz. Geriye kahve ve geriye kahve ve e, kara renk kaldı. Ondan sonra bir dakika, sarı renk. Bize sarı renk lazım. Sarı renk. İşte sarı rengi taktık. Ondan sonra kahve kahverengi, kara ve sarı rengin üstüne çekiyoruz. Ve e, takıyoruz, geçiriyoruz. İşte böyle. Ben böyle yaptıktan sonra böyle yap. Bir dakika. Hmm. Ondan sonra bir dakika. Hmm, ondan sonra beyaz bir lastik alıp parmaklara geçiriyoruz. Bakın. Sonra kara renkten elimi dikkatlice izleyin. Sonra yeşil bir lastik alıyoruz. Bakın. Sarıları üste çekiyoruz. Yani sarıları yok, sarı lastikleri gördüğünüz gibi. <clears throat> Ondan sonra bakalım hangi renk var. Çok renk olan. İşte bu renk. Gördüğünüz gibi pembe rengi taktıktan sonra beyaz lastikleri üste çekiyoruz. Çekiyoruz. Üste çekiyoruz. Ondan sonra bakalım hangi, işte. Sonra yine bir tane ve bir tane <laughs> kırmızı lastik alıp üste çekiyoruz. Ondan sonra yeşil lastikleri üste işte çekiyoruz. Bakın. Bir dakika, bir dakika. İşte gördüğünüz gibi.
Her neyse. <clears throat> Böyle yaptık. Bakalım kırmızı. Sonra turuncu bir renk alıp parmakları geçiriyoruz. Sonra pembe renkleri üste çekiyoruz. Ondan sonra mavi bir renk alıp böyle takıyoruz. İşte sonra kırmızı renkleri üste çekiyoruz. Ay, çok yorucu değil mi? E, mavi, sonra kahve kahverengi alıp geçiriyoruz. Üstteki, en alttakileri üste çekiyoruz. <coughs> İşte gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ondan sonra kahve, sonra kara, yine bir tane, yine bir, bir tane e, kara lastik alıp takıyoruz parmaklara. Mavileri üste çekiyoruz. Yani mavi lastikleri. İşte bakın. Gördüğünüz gibi devam ettiriyorsunuz yani böyle. Yani çok güzel. Siz isterseniz e, e, rengarenk yapmayın, e, sade şekilde yapın. Mesela sarı ve pembe, e, pembe ve mavi, öyle yapabilirsiniz. Ancak ben rengarenk yaptım. Kim rengarenk yapmak isterse yapsın. Ee, ve hepinize hoşça kal diliyorum. Bay bay.